Muhteşem mücadele. İlk yarıda Ümit defanstaydın, ikinci yarıya gol yolları. 3 gol. Zor gol atmayı başarıyorsun. Kolay gol atamıyorsun. Alin's Bostanlı yoluna emin adımlarla ilerliyor. Bu sene playoff mu kaptan?
İnşallah olur diyoruz. Güzel maçtı. Keyifliydi.
Çok centilmen maçtı aynı zamanda.
Maç rakibi de tebrik ederiz. Kolay golleri atamıyorum ama zorları başarıyorum. Bir yolunu bulup çözeceğiz. Yamaç devam etsin benden sonra. Yamaç'a da teşekkür ederiz. Kalede süperdi. Ediz bugün çok iyiydi. Gerçekten. Barkın da sakat ayağıyla oynadı.
Fedakar fedakar oynadı Barkın'da.
Aynen, hepsine teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler Kaptan Ümit ve Yamaç'a dönüyoruz. Yamaç, artık takımı geriden muhteşem yönlendiriyorsun. İste galibiyeti, al bakalım, aç önümü gibi cümlelerle takım artık oturdu diyebiliriz. Senin önderliğinde neler düşünüyorsun bu? Yamaç?
Bugün bana hiç iş düşmedi neredeyse. Hani kurtarışım yok diyebiliriz. Takım çok iyi oldu artık. Eksiklerimiz vardı. Onlara rağmen kazandık. Rahat bir galibiyet oldu haftalar sonra. İkinci yarılarda normalde düşüyorduk ama bu sefer daha rahat oldu. Galibiyetimizi kaptanımızın doğum günü. Ona armağan ediyorum. 4'te 4 yaptık. Devam edecek inşallah. Playoff'a gitmeyi ümit ediyoruz artık bundan sonra.
Çok teşekkürler. Kaptanın da bir kez daha doğum gününü kutluyoruz. İyi akşamlar, başarılar. Alin's Bostanlı takımına bundan sonraki maçlarında.